Merhaba arkadaşlar, Artı Bir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyun dünyasında bir çağı kapatıp bir diğerini açan, yaptıkları atılımlarla sektöre yön veren oyunları inceleyeceğiz. Genel olarak kronolojik bir sırada olsa da bazı oyunların seri olması veya birbirinden etkilenmeleri nedeniyle bazen bu sırayı bozacağım. Dilerseniz başlayalım. Super Mario. 1985'te çıkan bu oyun platform oyunlarının mihenk taşı. İlk power-up sistemi bu oyunda başladı ve ilerleyen zorluk seviyesi sonraki oyunlara yol gösterdi. Milyonlarca insan hala prensesin bulunduğu kaleyi basıyor. Tabi muhtemelen prenses o kalede değildir. The Legend of Zelda. Yıl 1986. Lineer olmayan yapısı ve yarı açık dünyasıyla sonrasındaki birçok oyuna kapı aralayan bir oyun. Street Fighter 1 ile ilk kez özel hareket konsepti hayatımıza girdi. İlk kez bloklama diye bir şey duyduk. İlk kez hızlı ama nispeten güçsüz, yavaş ama daha güçlü bir yumruk atma seçeneklerine eriştik. 1991'de çıkan ikinci oyununda ise ilk kez bilgisayara değil de arkadaşımıza aduket çekebiliyorduk. 1993'e geldiğimizde ise Mortal Kombat oyun dünyasına çok farklı bir yenilik getirdi. Kan ve vahşet. Şimdi size normal geliyor tabi ama o yıllarda birçok eleştiriye göğüs germek zorunda kaldılar. Ve Prince of Persia, Assassin's Creed serisinin her şeyini borçlu olduğu oyun serisi. 1989 yılında normal bir insana yakın hareket görseli ve heyecanlı yapısıyla dikkat çekti. Günümüzdeki yapısı ise parkur hareketlerini oyunlara taşımıştır. Warlords ve Civilization. Bu iki oyunu aralarında bir yıl olsa da birbirinden ayırmak istemedim. İkisi de turn-based strateji oyunlarının ebeveynleri. Ve Dune 2, RTS yani Real Time Stratejinin ilk örneği olması nedeniyle bu listede olmayı hak ediyor.
Affirmative. Reporting.
Yine ayrı yerlere koyamayacağım iki oyun. Wolfenstein kapıya omzunu vurduysa da Doom o kapıyı kırıp atmıştır. İkisi de FPS'lerin yani First Person Shooter'ların atası sayılır. Tomb Raider, yıl 1996. Bundan önce bu tarz third person action adventure oyunlarında kadın genel olarak sadece kurtarmamız gereken bir şeydi. Böyle başrolde değildi. Franchise öyle büyüdü ki filmleri yapıldı. Oyunları hala çıkıyor.
Life sacrificed.
Ve Ultima Online. Oyun dünyasına MMORPG kavramını getirdi. Uzatmaya gerek yok. Beni bir sınava alsalar, turn-based role-playing nedir deseler, nasıl yapılır, kısaca tanımlayın deseler, Fallout yazar kağıdı verir çıkarım. 1997'de harika bir yapay zeka, kaliteli diyaloglar ve kaliteli hikaye, bunun yanında özgür seçimler. Bunlar nefis şeylerdi. Kısa zamanda bir külte dönüştü zaten.
Ve yıl 1998, o kutsal yıl geldi. O yıl oyun dünyasında birçok şey değişti. Half-Life bomba gibi düştü. Birinci oyundaki hikaye anlatımı ile ilerleyiş harikaydı. 6 yıl sonra ise açılın bir devrim daha getirdik dediler ve Source Engine diye bir oyun motorunu ortaya attılar. Bu motor sayesinde çevre etkileşimi çağa atladı. Ayrıca bu oyunun bir modu olarak yaşayan efsane Counter Strike doğdu. Dünyaya Team Deathmatch'leri ve internet kafeleri hediye eden marka şu anki ismiyle csgo olarak büyümeye devam ediyor. Commandos, gizlilik ve taktik strateji türünün ilki, halası ve zirvesidir. 1998'e bir kez daha şükrediyoruz. Peki 98'in sundukları bitti mi? Bitmedi. Karşınızda StarCraft. 3 ırk, avantaj dezavantaj dengesi, çağının çok ilerisinde bir yapay zeka ve e-spor kültürünün ortaya çıkmasının sebebi olan oyun.
If you haven't bagged a premium before the next sales report comes in, you're out!
Guess they couldn't save me, huh?
No.
1998 yılında yapılan Grim Fandango, 2D Point and Click Adventure tarzına ilk kez "Hey, 3. boyut da var dostum" demiştir.
I'm only after her for one reason. She's my ticket out of here.
Hem aksiyon olsun hem gizlilik. 1998'de bu oyun serisine kadar böyle bir şey bulamazdınız. Neyse ki 98 bunu da verdi. 2000 yılında gelen The Sims, benzersiz yapısıyla yepyeni bir pencere açtı. Ve Millennium'un bir nimeti Diablo 2. Diablo 1 96'da çıktı ama 2'de oyun öyle bir gelişti ki o zamana kadarki en iyi hack and slash artık bizimleydi. Sinematiklerle hikaye anlatımı, karakter gelişimi, skill ağacı, farklı coğrafyalar ve bir çuval görevle büyük bir fark yarattılar.
I had no illusions. I was no hero.
In pursuit of Max Payne.
Sıradaki oyunumuz 2001 yılında çıkan Max Payne. Mükemmel hikayesi ve sinematiklerle desteklenen fotoroman anlatımının yanı sıra asıl farkını Bullet Time denen zamanı yavaşlatma mekaniğiyle Matrix'e göz kırparak koymuştur.
Death was me, coming for him.
Xbox'la beraber 2001 yılında çıkan Halo, konsolda shooter türünün önünü açtı. Bundan önce ya çok zor mekaniklere ya da auto aim'e mahkumken Halo, açılın ben geldim dedi.
Has taught me that a man like you can be very loyal for the right price.
Would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Ve Grand Theft Auto 3. Bu oyuna ne söylesem az ama GTA serisinin 2 boyuttan 3 boyut atladığı bu oyun açık dünya konseptini tamamen değiştirdi. Teşekkürler Rockstar. Warcraft 3. 2002 yılında çıkan bu oyun gayet güzeldi tabii ki. Ama yaptığı devrim aslında doğurduğu şeydi. Defense of the Ancients yani Dota bu oyunun Frozen Throne DLC'sinin bir modu olarak ortaya çıktı. Bunu biliyor muydunuz? 2003'te çıkan Dota, MOBA türünün yaratıcısı olsa da bu türü yaptığı yatırımlar ve stratejik pazarlama hamleleriyle global olarak zirveye taşıyan oyun ise aynı kreatif ekip tarafından yapılan League of Legends'tır. Bu iki oyun e-sporun olimpiyatlarda olması gerektiği kanısını bir hayli güçlendirdi. MMORPG eşittir World of Warcraft diyebiliriz. Namı diğer WoW. Sektöründe rakipsizdi. Diğer firmalar yetişmeye çalışmaktan başka bir şey yapamadı. Bir dakikalık saygı duruşunu hak ediyor.
That she was abducted.
Resident Evil 4, 96'da ilk oyunuyla Survival Horror yani hayatta kalma korku türünün öncüsü olan oyun, serinin dördüncü yapımında Over the Shoulder, omuz üstü kamera açısını oyun dünyasına kazandırmıştır. God of War, The Last of Us, Batman gibi devler bu açıyı ona borçludur. The Witcher. 2007'de ilk oyunu çıkan seri mükemmel bir seridir, efsanedir. Evet ama biz en güzel oyunları konuşmuyoruz şu an. Bir şeyleri değiştiren oyunlardan bahsediyoruz. Peki Witcher neyi değiştirdi? Bütün indie stüdyolara, yani bağımsız oyun stüdyolarına eğer büyük düşünüp doğru işler yaparlarsa nerelere gelebileceklerini gösterdi. Teşekkürler Witcher.
Maximum speed.
Crysis. 2007'de çıkan oyunun yapımcısının Almanya'daki 3 Türk kardeşin olması oyunun tamamen Türk yapımı olduğuna dair bir yanlış algı yaratmıştı. Neyse, bunu bir yana koyarsak Crysis grafik anlamında ayrı bir standart getirdi sektöre. Yapabileceklerinizin sadece ama sadece hayal gücünüze, ha bir de dört köşeyle sınırlı olduğu Minecraft, eğer konu bir şeyleri değiştirmekse üzerine düşeni fazlasıyla yapmıştır. Limbo ve Super Meat Boy. 2010 yılında çıkan bu iki oyun Steam'de bağımsız stüdyo ürünlerinden en başarılıları diyebiliriz. Limbo, siyah beyaz basit gibi görünen harika bir oyundu. Ki bu da bize iyi bir oyun yapmak için mutlaka havalı efektlere ihtiyaç olmadığını gösterdi. Super Meat Boy ise soluksuz yapısıyla öne çıktı. Öl ama hemen başla. Allah'ım müzikler çok iyi. Tekrar geliyorum ver gazı tadında kolayca bağımlısı olabileceğiniz bir oyundu.
Ve Skyrim. Elder Scrolls serisinin son oyunu olan Skyrim bir markadır. Random Encounter dediğimiz rastgele yan görevlerle açık dünyasını tamamen dolduran questlerle devrim yapmıştır. Öyle bir oyun düşünün ki 10 yıl sonra hala yeni şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Gerçekten inanılmaz. Ayrıca her platforma çıktı. Neredeyse tost makinesiyle bile oynayabileceğiz. Dark Souls. Tüylerinizin diken diken olduğunu görür gibiyim. Souls-like, yani Dark Souls gibi bir terim ortaya çıkartacak kadar öznel bir oyundur bu. Aşırı zor ama adil yapısı, mükemmel boss dizaynları, haritanın örgün yapısı ve ölünce pişman edecek sistemiyle yeni bir yaklaşım getirmiştir. İstediğin yerde save edememek, öldüysen bütün kazanımlarını kaybetmek, üstüne üstlük bütün o düşmanların da geri gelmesi. Cehennem mi? Muhtemelen cehennem Souls-like'tır. Baldur's Gate 2. 2013'te çıkan bu oyun CRPG'nin zirve noktasıdır. Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. PlayerUnknown's Battlegrounds, kısa ismiyle PUBG. Bir Japon filmi olan Battle Royale ve açlık oyunlarının temel konseptini alıp Arma 3 ve DayZ'in oynanış mekaniklerini birleştirirsem ne mi olur? Rekorlar alt üst olur. Peki PUBG ismi nereden mi geliyor? Fikir babası Brendan Green'in oyun ismi, yani Nick'i PlayerUnknown. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Artı bir ailesine hoş geldiniz. Eğer ben de varım artı bir diyorsanız abone olmayı, bence de öyle artı bir diyorsanız like atmayı unutmayın. Ha, videoyu ona buna gönderin, paylaşın. Hoşça kalın.